Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayım. Sizlerle birlikte bu bölümde üç farklı mod inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi şu an görmüş olduğunuz gibi çok şekil bir Kamaz kamyon modu olacak. İkinci modumuz ise hemen şöyle ben sizlere dünya haritasından göstermek istiyorum ve Nabroşkalardan anlayacağınız üzere Rusya haritasında oynayacağız. Gerçekten Rusya haritası çok büyük arkadaşlar. Hatta ben şöyle yapayım. Evet, Avrupa'nın tamamını burada görebiliyorsunuz ve Rusya haritası da hemen üst kısımda yer alıyor. Harita o kadar büyük ki arkadaşlar, kendi içerisinde demir yolu ve deniz yoluyla farklı bölgelere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Evet, ne yapalım? Hatta biz şu an deniz yoluyla bir ulaşım sağlayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam edelim. Üçüncü modumuz ise Dorse paketi modu olacak arkadaşlar. Ee, bu Dorse mod paketiyle birlikte ne yapabiliyorsunuz? Oyunun içerisine yüzden fazla e, Dorse paketi ekleyebiliyorsunuz. Özellikle hem kendiniz hem de çevredeki araçların dorseleri değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yüz farklı çeşit dorseye ulaşabiliyorsunuz. Abi burası da tam böyle Rus araçlarının mekanı. Yalnız biz buradan nereye gideceğiz? Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle bir devam edelim bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada bir tane şirket var. Bizim buradan e, deniz yoluyla arkadaşlar karşı tarafa geçmemiz lazım. Abi. Evet, Dorse paketinden anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. yüz farklı Dorse paketini e, oyuna yüklüyor arkadaşlar bu mod sayesinde. Gerçekten üç modu da çok güzel bulduğumu söyleyebilirim. Abi biz vakit kaybetmeden o zaman ne yapalım? Ee, buradan çıkalım ve demir yoluyla, pardon, e, deniz yoluyla birlikte olaya girelim arkadaşlar. Evet, Terminal iki. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Şuradan giriş yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir içeri doğru girelim. E, Kamaz kamyon modu da gayet güzel. Özellikle iç görünümü ve dış görünümü çok hoş arkadaşlar. Özellikle kokpit içerisindeki tuşlarla etkileşim gayet güzel görünüyor. Bu anlamda üç modu da ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Evet, şimdi buradan ne yapalım? Şöyle yapalım. Şu Navroşkalardan abi nereye doğru ilerleyebiliriz?
Bayağı uzağa gidiyor. Aslında biz şuradan çıksak hiç fena olmaz. Ne yapalım? Binelim arkadaşlar ve Rusya'nın iç bölgelerine doğru bir ilerleyelim bakalım. Dediğim gibi harita gerçekten çok büyük. Yani Avrupa'nın yaklaşık dört beş katı büyüklüğünde ve, e, oyununuzu bayağı bir genişletiyor arkadaşlar. Evet, bir dakika abi, ne iş? Şöyle bir dışarıdan bakalım. Abi buradan mı geçeceğiz ya? Gözünü seveyim. Spintaris'e bağladı olay. Şöyle bir yapalım bakalım. Arkadaşlar buradan geçebilir miyiz biz ya? Üstten bir bakalım. <laughs> Evet abi, çok takla bir mekanla karşı karşıyayız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, dışarıdan alalım abi biraz. Aynen. Evet, şöyle bir dönüşümüzü yapalım. Yalnız abi dönüş mesafesi yok, bir şey yok. Gözünü seveyim, ben buradan nasıl çıkayım? Evet arkadaşlar, bir fikri olan var mı? Şöyle yapalım. Abi her yeri kapatmışsınız. Bu arada bu haritada karşıda görmüş olduğunuz gibi polisler de ekleniyor arkadaşlar. Abi ben buradan çıkamayacağım var ya. Şuraya bakar mısınız ya? Şöyle yapalım. Bu ne ya? <laughs> Evet abi. İlginç. Arkadaşlar ben buradan çıkamayacağım abi. Yani çıkarız da bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Abi bir saniye. İşin kolayı var ya. Bir dakika, ben buldum arkadaşlar nasıl çıkacağımı. Şimdi şöyle yapalım. Tamam mı? Devam ediyorum arkadaşlar <laughs> şimdi. Dorseyi bıraktık, çıkacağız abi. Oradan ben iki saat uğraşamayacağım şimdi. Evet, yapıştır. Arkadaşlar yolları görüyorsunuz değil mi ya? Harita modu gayet güzel ama orası bayağı bir taklaydı. Şimdi biz ne yapacağız? Kendimizi böyle bir tamirhaneye atacağız. Hop hop, ne iş lan? Bir dakika, şöyle bir dönelim. Kendimi bir an böyle DayZ haritasında oynuyormuş gibi hissettim. Özellikle Rusya haritasında. Gerçekten bu haritada Rusya'ya özgü evler, mekanlar ve uzun uzadıya yollar görebiliyorsunuz. Harita zaten az önce de söylediğim gibi bayağı bir büyük arkadaşlar. Evet, polis araçları falan. Rusya polisi abi. Evet, şöyle bir devam edelim.
Özellikle ben sizlere bu bölümde, e, şeyi göstermek istiyorum. Hani manzaraları falan göstermek istiyorum. Çok fazla sağla solla uğraşmadan. Şöyle yaparız abi, işin kolayı var. Biz kendimize bir tane tamirhaneye atarız, tamam mı? Ondan sonra da şekil yaparız abi. Dorse zaten direkt geliyor. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl manzaralarla karşılaşacağız. Hep beraber göreceğiz. Evet abi. Binalar falan şekil. Evet, biz kırmızı falan dinlemeyeceğiz. Tabii geçeceğiz abi. Zaten DayZ haritasına bayağı bir benziyor ya. Burası bir dakika bir bakalım. Bir tane şey keşfettik abi. Kapalıyız diyor. Burası neymiş ya? Bir dakika bir bakalım. Mercedes. Evet arkadaşlar, Mercedes, e, galerisini keşfettik şu an. Ve kamyonumuzla birlikte ilerliyoruz. Kamyon modu gayet güzel olmuş ya. Yani özellikle detaylandırması ve, e, içerideki yani kokpitteki düğmelerle etkileşime girmek gerçekten güzel olmuş. Ve, e, bu ham hali arkadaşlar. Vay abi. Şekil. <laughs> Evet, bu dorse paketi sadece sizin seçebileceğiniz dorseleri değil, aynı zamanda trafikteki tırların taşıdığı dorseleri de değiştiriyor. Bu anlamda gayet güzel olmuş. En azından böyle etrafta görüyorsunuz abi. Panzer manzer taşıyor millet. Evet, ilerleyelim bakalım. Evet, e, bu kamyon modu şu an ham hali arkadaşlar. Yani dışarıdan bakalım. Buna bir ton süsleme yapabiliyorsunuz. Yani kendiniz satın aldığınız zaman ve yanlış hatırlamıyorsam Majestic galerisinde çıkıyordu arkadaşlar bu. Ve oradan satın alıp kendiniz istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Özellikle iç mekana, e, yol bilgisayarı veya ne bileyim G P S falan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hmm, modifiye seçenekleriniz de bir hayli gelişmiş durumda. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Böyle tam anlamıyla DayZ haritasına benziyor değil mi taklitçiler? <laughs> Evet abi. Devam edelim bakalım. Evet, e, biz bir tane tamirhane bulabilirsek ne yapacağız? Kendimizi oraya çekeceğiz. Dorsemizi alacağız abi. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet. Arkadaşlar harita gerçekten bayağı bir büyük. Yani en azından hani böyle Avrupa'nın bir ucundan Rusya'nın bir ucuna gitmek yaklaşık bir on iki bin on üç bin kilometre arkadaşlar.
Yani bayağı bir zamanınızı alır. Özellikle uzun yolculuklardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bu haritayı indirip oynamalısınız. Ee, ben bu modların linkini videonun açıklama kısmında sizlere sunacağım. Oradan dilediğiniz gibi indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle böyle kaliteli modları ben sizlere sunmak istiyorum. Hani, e, bu oyunda biliyorsunuz bir ton mod var ve hepsi maalesef stabil çalışmıyor arkadaşlar. Ben, e, stabil çalışanları ve beğendiğim modları sizlere tabii ki bu şekilde tanıtacağım. Abi ne iş? Passat yüklü araç mı abi? Devam. Evet, kornamızı çalalım. Evet, bu arada ışıklandırmaları da gayet güzel. Hatta şöyle bir selektör çaktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, selektör kolu güzel bir şekilde hareket ediyor. Ee, bunlar ufak detaylar ama tabii ki güzel detaylar arkadaşlar. Şöyle yapalım, dörtleri yakalım. Evet, gayet güzel çalışıyor ya. Sıkıntısız, problemsiz. Özellikle bu üç modda birbiriyle çakışmadan stabil bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Zaten Kamaz modunun Rusya haritasında çalışmaması biraz ilginç olurdu. Evet, devam edelim bakalım. Abi gözünü seveyim, uzun uzadıya yollar ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daisy Modon. <laughs> Evet, devam edelim bakalım. Hatta şöyle yapalım. Ben şöyle şehrin içerisine doğru gitmek istiyorum. Nereye götürecekmiş abi? Bir Terpa. Nabroşka abi. Tamam. <laughs> Rusçamız tabii ki sıfır. Evet. Şimdi ne yapalım? Dorsemizi aldık mı abi? Çok güzel. Tamam, onarmaya gerek yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şurada bir dinleneyim ya. Gündüz olsun. Gece dinamiklerini zaten gördünüz az çok. Evet, şöyle bir geçelim bakalım. Abi dinlen bakalım. Hadi sabah olsun. Evet, güzel oldu. Ve ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Hop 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 hop. Bir saniye. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Gerçi Rusya'da abi hani öyle çok fazla şehir mekanı falan yok anladığım kadarıyla. Bu arada biz ne keşfettik? Hemen şöyle bir bakayım. Mercedes. Evet, Paso Mercedes olayı var arkadaşlar. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet, devam et.
Evet abi, ilerleyelim bakalım ne göreceğiz ya. Merak ediyorum. Ee, bazı bölgelerde karlı e, hava durumları da hakim arkadaşlar. Yani kar yağışı falan olabiliyor. Daha doğrusu kar modunu falan da yükleseniz zaten direkt her yer kar olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet. Piterpa. İlginç bir isim abi. Oradan çıkıyoruz şu an. Tabii okunuşu öyle mi onu da hiç bilmiyorum abi. <laughs> Evet, ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Orman yolları, dağ yolları, uçsuz bucaksız uzun uzadıya yollar Rusya haritasında sizi bekleyecek birkaç şeyden sadece bir tanesi arkadaşlar. Evet. Bu ne abi? Evet, çiftlik araçları falan. Özellikle bizim e, Farming Simulator'da silaj için kullandığımız e, biçer döveri götürüyor arkadaşlar. <laughs> Güzel ya. Gayet güzel olmuş. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Çok şekil dağ yolları da var arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım ben sizlere. Bu harita modunu yüklediğiniz zaman e, dağ yollarından da ilerleyebiliyorsunuz. Gerçi harita çok büyük. Yani her yerini keşfetme e, zamanım olmadı. Zaten yani bunu keşfetmeye kalksanız eminim bir iki hafta falan oynarsınız galiba. Çünkü gerçekten bayağı büyük bir harita. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle ben dışarıdan sinematik moda bir alalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Hop. Evet. Bu arada bendeki dorse e, Rusya haritasındaki standart dorselerden biri. Yani dorse paketiyle eklenmiş bir dorse değil arkadaşlar. E, bu dorse paketinde yüze yakın farklı dorseler var. Az önce gördünüz zaten videonun başında falan. Sadece bizim seçeneğimizden ziyade böyle çevredeki tırlara da eklenmesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani bu anlamda güzel bir olay çıkardığını söyleyebilirim. Evet, e, ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Ben her üç modu da sizlere öneriyorum. Özellikle Rusya haritasını kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında ben sizlere linklerini gönderirim. Ona göre indirip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bu arada birkaç arkadaş bana önceki mod tanıtım videolarında sormuş, hani modları nasıl yüklüyoruz abi falan diye, ama Çok basit arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki klasörünü buluyorsunuz belgelerinde. E, mod klasörünün içerisine bu indirdiğiniz modları atıyorsunuz. Ve oyuna giriş yaptığınız zaman profil düzenle kısmından da bu modları aktifleştiriyorsunuz. Başka yapmanız gereken herhangi bir şey yok arkadaşlar. Direkt bunları yaptığınız zaman modlar oyunun içerisinde aktif oluyor. Evet arkadaşlar, ben sizlere mod tanıtmaya devam edeceğim. Bakalım ilerleyen dönemlerde hangi modlara yer vereceğiz, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.